Pansiyoner kızlar okullarına gitmişlerdir herhalde. Belki de biri gitmemiştir. Olamaz ha, mı? Nasıl yani? Yani diyorum içeride abimle uyuyor olabilir mi acaba? Aa, ay, ay Doğru vallahi. Eğer öyleyse bu iş kesin oldu demektir. Hadi gel yavaşça bakalım. <laughs> Mazhar! kızın namusunu temizle! Ha? Sana söylüyorum kalk, doğru nikah dairesine! O yanındaki kızın namusunu hemen temizlemen gerekiyor! Pes yani abi Clinton'ı bile geçtin! Namusunu mu? <laughs> Ama bu arkadaşla evlenmem mümkün değil Aa, ki! Anne baksana abim uçak korsanı olmuş! E, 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 kızlar nerede peki? Aa, ne kızı ya? O, <laughs> ah. Sen de anne ara belki bulursun! Anne yapma bilgisayarı bozacaksın! Tamam! Bilgisayarın da senin gibi işe yaramaz zaten. Yok yok, sen adam olmazsın Masar. Bu kesin belli oldu. ben ne yapabilirdim? Gecenin bir vakti manyak gibi çıkıp gittiler. He, kim bilir onları kaçırmak için neler yapmışsındır da ondan gitmişler. Söyle bakalım neler yaptın gene bir gece, ne altlar kadar? Ben mi? Ha? Ben hiçbir şey yapmadım ki. Belki de hiçbir şey yapmadığı için gitmişlerdir. Bana bak sen de sus, şimdi sinirimi senden çıkartmayayım. Ha? Herkese merhaba! Merhaba Menkıbe teyze. Ee, herkes nerede? Ha? Herkes nerede? Ne diyorsun oğlum sen? Kızlar diyorum kızlar nerede? Okula mı gittiler? Eh ne yapalım? Madem o kızlar gitti o zaman hemen yerine yeni pansiyoner kızlar bulmamız lazım. Ya anne nereden çıktı bu pansiyoner kızlar? Paraya ihtiyacım var. Bu evde benim olduğuna göre niçin pansiyoner almayayım? Ee, bak Mazhar sen benim en yakın arkadaşımsın. Ama Menkıbe teyze son derece haklı. Ya bu ev sana çok büyük ne var yani şu evde iki üç tane de kız kalsa? Bravo Müfit Bey ne kadar iyi bir insansınız gördün mü anne? Ya kanka salaklığın alemi yok oğlum! Düşünsene eve fıstık gibi kızlar gelecek! Böyle bir şey istemeyene gelin kaynına yarışması sundururlar! <laughs> Aslında haklı gibisin ama... Ya, benim de mi var oğlum gibisi mi <laughs> var? Ya senin hormonların durmuş ha. bal gibi haklıyım ben! Ha. Peki tamam, tamam tamam tamam! Pansiyonel kızlar güzel olacaksa kabul ediyorum. Hep şöyle. Hep şöyle. Hem öğrenciyle ev paylaşmak sevaptır. Benim minik kuşum ne Allah'ım Allah'ım. Allah, Allah. Pansiyoner kızlar da gelmeye başladı. <laughs> Ay kızlar geldi bakalım. Kızlar geliyor. Sus be. Buyurun. Selam. Pansiyoneriniz duyduk da onun için geldik. Aa, Selam. Merhaba dostum. merhaba dostum. Merhaba dostum. Selamlar. Selamlar. Selam yakışıklı. Hoş geldin o. Banderas. Gel gel. E kanka ben kaçayım artık. Sana yeni pansiyon hayatında mutluluklar ve başarılar diliyorum. Yere gidemezsin Ya bre. Hani aşkım. <laughs> Hoşça kalın efendim. Pardon. Firdevs. Ha. Hadi biz de gidelim artık. Canım ne acelemiz var. Oturuyoruz işte arkadaşlar. Çok konuşma da yürü. Sana o oh olsun. O oh olsun. Müstahattır sana. Beğenmez misin güzelim kızları kovar mısın? Ha. Al uğraştır bakalım şimdi bunlarla. tamam <laughs> cennet canıma minnet. <laughs> Seni niye alışacağız be şefim? Olur. Gayet hoş. Televole yok mu televole? Hafta sonu kalabalık bir parti ben yanına koşalım. Gel, gel, ne Ver onu, onu al, al bunu! Da, al bakalım! Ya ne, ya, ya. ne, Ruslar, ne Çıkar da, mısın da, ortaya? Ruhs bu! <laughs> bu işi sen tezgahladın değil mi? Evet, ben tezgahladım ne olacak? Madem annenlerin paraya ihtiyacı var... ...al sana üç tane taş gibi pansiyonu! Hem biraz da bizim gözümüz gönlümüz bayram etsin Mazhar Bey. Öyle değil mi? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, ruh sar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, ruh saçını